Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir videoda beraberiz. Arkadaşlar sormuştu işte kalorifer peteği nasıl sökülür diye. 2005 ve üstü Albea'larda. Şimdi arkadaşlar ben size bunu anlatacağım. Özellikle bakın dinleyin. Yani petek falan sökmek için göğsü falan komple indirmeye gerek yok arkadaşlar. Şimdi önce şu direksiyon kutusu alt korumasını alıyoruz arkadaşlar. Burada bakın iki vida burada var. Ondan sonra bir vida şu yanda var. Ondan sonra bir vida da şu arada var. 4 vida arkadaşlar. Ondan sonra bunu söktükten sonra arkadaşlar geliyoruz şimdi. Bakın şimdi şöyle göstereyim ben size. Şimdi bakın şu boruların birleştiği yerde şurada görüyorsunuz. Bu boruları tutan gergi vidası var arkadaşlar. Görüyorsunuz bu vidayı. Bu vidayı söküyorsunuz önce. Ondan sonra bakın. Şöyle göstereyim. Şurada bir vida var. Bir de bunun üst tarafında var. Tamam mı arkadaşlar? O iki vidayı da söküyorsunuz. Şurada gösterebiliyorum herhalde. Şurada işte. Bunları söküyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bakın geliyorsunuz. Onları söktükten sonra tabi bu arada arabanın altına bir şey koyun ki batmasın. Şimdi bakın şu gördüğünüz sigorta kapağı, bunu da söküyorsunuz. Bunu da söktükten sonra arkadaşlar şuradan zaten esneme yapar. Ondan sonra bu peteğin bu kabını aldıktan sonra peteği çekip çıkartıyorsunuz. İsterseniz şu peteği işte şu üstündeki kabı aldıktan sonra çekiyorsunuz, peteği alıyorsunuz. Temizlik mi yapıyorsunuz, değiştiriyor musunuz? Ondan sonra geri yerine takıp aynı şekilde vidalarını geri yerine monte ediyorsunuz arkadaşlar. Bunun için kesinlikle göğüs falan sökmeye gerek yok. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim.